Neden ki?
Sümsük oldukları için.
İğrenç kuş
Canımsın annem.
Sümsük yani. Ne güzel.
Damat Ferit ve adamları dinini ve memleketi İngilizlere
Benim,
İki tane yavru kuş atmışlar.
benim duygusal oğlum.
Tüm teferruatı düşünürüz. Hevalê harbe de şenê tek son celladın yağlı ipi.
Canım oğlum.
Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılacaktır.
O kuş olsam o iki kuş atmazdım.
Ya İstiklal ya Ölüm, Pazartesi günü
Atmaz mıydın?
Evet.
TRT 1'de.
Ağlama ama.
Ne?
Annemsin. Üzülme çok.
Yayla'dan katkısız koruyucusuz pişmiş ev yemeği tadında yemek hazır.
Neden oynamayayım ya?
Sana 2 dakikada ısıtıp yemek kalır.
Kuş yapmışlar ki.
Kötüler değil mi?
Saç sakal kesme ve tıraş makinelerinizi kullanalım.
Evet. Büyükler bayağı kötü.
Artı 10 taksitle.
Bence de.
Yavru çok güzel. Değil mi?
Evet annem.
Hiçbir şey yapmıyor yani.
Evet.
Kötü. Ama
Akıllı kedi. Ne istediğini çok iyi biliyorsun değil mi?
büyükler bayağı kötü.
Jöle içindeki
Değil mi?
Evet annem.
lezzetli et parçalarını ne kadar sevdiğine bakın.
Akıllı kediler Felix'i.